Yukarıda poğaça karışımının içinde bulunan su, un ve süt oranları verilmiştir. Buna göre bu poğaça karışımının içindeki su oranı yüzde kaçtır? Buraya baktığım zaman 12, buraya baktığım zaman 36 olarak görüyorum. Burası su, burası un. Burada ise süt ve un var. Ama buradaki un oranları aynı değil. 18'e 36. Ben bunları eşitlemem lazım. Kolay olarak eşitleniyor. Burayı 2 ile çarparsam 36 olur. Burayı 2 ile çarpıp bırakacak mıyım? Hayır, mecburen burayı da çarpacağım. 27 olarak yazdım. Ve bunların üstünü karaladım. Bana su oranını sorduğu için su ne kadar katıyoruz? 12 gram katıyoruz. Su 12 gram. Bölü diyorum. 12 artı un var 36 gram artı bir de süt var 27 gram. Buraya iki kere un yazmayın. Sadece un bir kere kullanılıyor 36 gramlık. 12 bölü 75 oluyor. 12 bölü 75'i de 100 ile çarparsam ne olur? Yüzde olarak su oranımı bulurum. 3 ile de 12'yi sadeleştirdim. 4, 4 çarpı 4'ten de 16 olarak %16 su vardır diyorum.